11 Mayıs seçimlerinden zaferle çıkan Pakistan Müslümanlar Birliği Navaz İttifakı lideri Navaz Şerif, hükümeti kurma çalışmalarını da tamamlama aşamasında. Kabine hazırlıklarını sürdüren Şerif'i özellikle enerji krizi ve Taliban'la barış görüşmeleri gibi iki önemli gündem zorlayacak gibi görünüyor.
Üçüncü dönem başkanlığı için gün sayan Pakistan Müslümanlar Birliği Navaz İttifakı lideri Navaz Şerif, Lahor yakınlarındaki evinde günlerdir kurmaylarıyla yeni hükümetin son detayları üzerinde çalışıyor. 2 Haziran'da yemin ederek göreve başlaması beklenen Navaz Şerif'in önündeki en önemli sorun, ülkede yaşanan enerji krizi ve giderek kötüleşen Pakistan ekonomisi. Henüz kabinesindeki isimler konusunda net bilgiler çıkmasa da Şerif'in özellikle Ekonomi Bakanlığı için deneyimli bir ismi düşündüğü ve kabineyle ilgili bir hafta içinde net bilgilerin kamuoyuna aktarılacağı ifade ediliyor. 6000 megawata ulaşan enerji açığıyla her gün 16 saate yaklaşan elektrik kesintileri yüzünden Pakistan'da halk bu sorunun kısa sürede çözülmesini bekliyor. Navaz Şerif Partisi'nin Lahor'da düzenlediği toplantıda hükümet politikalarını açıklarken enerji sorununun çözümünde göreve başlamalarının ardından ilk bir ay içinde değişikliklerin herkes tarafından görüleceğini, 100 gün içinde de sorunun çözümünde önemli adımlar atılacağını söyledi. Navaz Şerif, ülkenin büyük bir ekonomik darboğazda olduğunu açıkladı. Toplantıda dış borçların düzenlenmesi, yeni ödeme planlarıyla kalkınma projeleri için kurmaylarına talimat verdiğini ve en kısa sürede ülke ekonomisinin yeniden canlanması için gerekli çalışmaları başlatacaklarını vurguladı. Enerji sorununun çözümünde 500 milyar rupi yani yaklaşık 5 milyar dolarlık kaynağa ihtiyaç duyduklarını belirten Şerif, ülkenin 16 milyar dolarlık bir borç yükü altında olduğunu söyledi.
Evet, hükümet kurma çalışmalarındaki son durumu öğreneceğiz ama şimdi önce Pakistan'dan gelen sıcak bir gelişmenin detaylarını alacağız. TRT Türk İslamabad temsilcisi Levent Öztürk'ten. Levent, Belucistan eyaletinin başkenti Ketta'da bir saldırının gerçekleştiğini biliyoruz. Ama daha fazla bilgi sende, seni dinleyelim.
Evet, yaklaşık bir saat önce gerçekleştirildi saldırı. Yolda bir patlayıcı maddenin askeri konvoy geçerken patlatılması sonucunda askeri konvoyda bulunan 11 askerle çevredeki sivillerden 4 kişi yaşamını yitirdi. Ölü sayısının artabileceği ifade ediliyor. Bu seçimlerden önce yaşanan gerginliğin ardından ve seçim sonrasında gerçekleşen en ciddi saldırı. Saldırı hedefindeki ise özellikle Belucistan'da Pakistan ordusuna bağlı olarak görev yapan sınır ve bölge güvenliğini sağlayan Belucistan kuvvetlerine ait bir konvoydu. Ölü sayısının daha da artabileceğini söylemiştik. Zira saldırının gerçekleştiği noktada çok büyük bir hasar oluştu. Etrafta bazı araçlar da hasar gördü. O yüzden de sivil kayıplarda da artış olabileceği belirtiliyor. Gelişmeleri takip ediyoruz ama en önemlisi bu Belucistan'da son dönemde gerçekleşen en şiddetli saldırı oldu. Bu da önümüzdeki günlerde yine Belucistan'da bu tür saldırıların artıp artmayacağı endişesini getiriyor. Özellikle askeri konvoya direkt yapılmış olan bir saldırı ve henüz kimin gerçekleştirdiğinin belli olmaması beraberinde soru işaretlerini de getirdi. Ancak hedefin askeri birlik olması kuvvetle muhtemel Belucistan Kurtuluş Ordusu'nun bu saldırının arkasında olabileceği iddialarını gündeme getirdi Buket.
Aslında bu saldırı bir şeyi bir kez daha gözler önüne sermiş olduğu açıklıkla güvenlik ülkede nasıl sağlanacak? Bundan sonra zaten Navaz Şerif'i acaba önümüzdeki dönem bekleyen en önemli gündem maddeleri ne diye sorduğumuzda öne çıkan başlıklardan biri bu. Taliban'la barış görüşmeleri keza aynı şekilde. Şimdi Haziran başında da hükümetin kurulması bekleniyor. Bu noktada beklentiler ne yönde? Hem süreç beklenildiği gibi işleyecek mi onu soralım. Hem de kabine çalışmalarında acaba bir ilerleme var mı?
Evet, öncelikle Navaz Şerif'in merkezde federal hükümeti kurmakta son derece rahat olduğunu söyleyelim. Zira 12 bağımsız milletvekili daha partiye katıldı. Artık çoğunluk konusunda bir sıkıntısı yok. Zaten büyük bir çoğunluğa sahipti ama eksik olan 5 milletvekilini de çoktan sağlamış durumda aldığı destekle. Kısacası tek parti olarak mecliste hükümeti kurmuş oldu. Ancak tabii önemli olan bundan sonra ne olacağı. Zira önünde çok büyük sorunlar var ve dün Cumhurbaşkanı Zerdari ile Çin Başbakanı'nın geldiği ziyaret öncesinde yapılan görüşmede öne çıkan 5 Haziran'da Cumhurbaşkanı tarafından yapılan açıklamada yemin töreninin gerçekleşebileceği yönde. İşte bu süreçten sonra özellikle enerji krizi, Taliban'la mücadelede ve barış görüşmelerinde atılacak adımlar ve ekonomik krizin çözümü gibi çok önemli sorunlar var. Tabii dış ilişkilerde de yine önemli sorunlar var çözülmeyi bekleyen. Ancak görünen o ki son derece önündeki sorunları çözmek için güçlü bir desteği var. Sadece içeriden değil, aynı zamanda uluslararası anlamda da özellikle Suudi Arabistan'dan son dönemde gelen açıklayan gerek mali gerekse kendisinin liderliğini destekleyen açıklamalar var. Bu da elini biraz kuvvetlendiriyor. Çin Başbakanı'nın ziyaretinde de yine Çin'in desteği gündeme geldi. Kısacası Navaz Şerif bir bakıma bu desteğe bir de çok güçlü olarak geldi iktidarda kendi istediği politikayı rahatlıkla uygulayabileceğine güveniyor.
Ve özellikle ilk 100 gün çok önemli onun için ve bu ilk 100 günde Pakistan halkına önemli değişikliklerin sinyalini verdi. Bakalım bunlar gerçekleşecek mi? Ama henüz kabineyle ilgili net bir gelişme yok sanıyoruz. Bu ancak Haziran ayının ilk haftasında netleşmiş olacak Buket.
Evet, İslamabad'dan canlı yayında aktardıkları için Levent Öztürk'e şimdilik teşekkür edelim. Programın ilerleyen dakikalarında tekrar Pakistan'a uzanıp bu kez dış politikada acaba Navaz Şerif'i ne bekliyor? Bunu daha detaylı konuşacağız. Şimdi Taliban'la ilişkileri acaba nasıl şekillenecek bu yeni hükümetin? Onunla ilgili bir haberle devam edelim. Navaz Şerif, Afganistan-Pakistan sınırına yakın Tirah Vadisi'nde Pakistan ordusuyla Taliban arasında çatışmalar devam ederken iktidara geldi. Şerif, Taliban'la barış müzakerelerine de görüşmelerine de hazır olduklarını söyledi.
Silahlar ve mermiler sorunları çözmek için tek yol değil. Her seçeneği kullanmalısınız. Sorunlar sadece masada çözülebilir. Pakistan olarak Taliban'a diyalog kurmak için teklif yaptık. Taliban bunu ciddi şekilde düşünmeli.
11 Mayıs'taki seçimlerin galibi Navaz Şerif, partisinin düzenlediği toplantıda ülkede 40 bin kişinin yaşamına mal olan Taliban terörünü sona erdirmek için diyaloğa açık olduklarını bu sözlerle açıkladı. Taliban'ın barış görüşmeleri konusunda ciddi adımlar atması halinde masaya oturabileceklerinin sinyalini veren Navaz Şerif, terörün ülkedeki ekonomik kalkınmaya da engel olduğunu söyledi. Terör sorununun barışçıl yollardan çözümü için tüm partilerle ortak hareket etmeye hazır olduklarını vurgulayan Şerif, şimdi siyasi çıkarlar peşinde koşma değil, ülkeyi kurtarma zamanı diyerek muhalif partileri de bu sürece destek vermeye çağırdı. Taliban'ın bu çağrıya nasıl karşılık vereceği merak konusu. Öte yandan 2. Başbakanlığı döneminde askeri darbeyle görevden alınan Navaz Şerif'in yeni dönemde Pakistan ordusuyla nasıl bir ilişki içinde olacağı merak konusuydu. Şerif, Pakistan ordusuyla bir sorun yaşanmayacağına inandığını açıklamış ve ılımlı bir politika izleyeceği mesajı vermişti. Bu açıklamalarından kısa bir süre sonra Pakistan Genelkurmay Başkanı Orgeneral Kayani, Lahor'da Navaz Şerif ve Şahbaz Şerif'le sürpriz bir görüşme gerçekleştirdi. Seçimlerde ordunun demokrasinin yanında olduğu yönünde açıklamalar yapan Genelkurmay Başkanı Kayani, bu sürpriz görüşmeyle de orduyla yeni hükümet arasında bir sorun olmayacağı mesajını da verdi.
11 Mayıs seçimlerine birkaç gün kala platformdan düşerek yaralanan Pakistan Adalet Hareketi lideri İmran Han tedavi gördüğü hastaneden dün taburcu oldu. Pakistan siyasetinin yeni yüzü İmran Han, Taliban'la müzakere süreciyle ilgili de önemli açıklamalar yaptı.
Bu talihsiz kazanın ardından seçim kampanyasının son günlerini hastane odasında geçiren Pakistan Adalet Hareketi lideri İmran Han, yaklaşık 3 haftadır tedavi gördüğü Şevket Hanım Hastanesi'nden taburcu edildi.
जितना मैं कर सकता था मैंने किया, मैंने किसी पे एहसान नहीं किया, किया मुझे इतना ज़्यादा।
Sağlık durumu hızla düzelen İmran Khan bir süre daha meydanlardan uzak kalmak zorunda. 2 hafta daha evinde dinlenecek olan İmran Khan'ın 8 haftalık bir fizik tedavi programına tabi tutulacağı belirtiliyor. İmran Khan, hastaneden taburcu olmadan önce yaptığı açıklamada Hayber Peştunya'da hükümeti kuracak olan partisinin Taliban'la barış görüşmelerinin sürdüğünü söyledi. Pakistan Müslümanlar Birliği Navaz İttifakı lideri Navaz Şerif'in Taliban'la barış görüşmelerine hazır olduklarını açıklamasının hemen ardından yaptığı açıklamada İmran Khan en önemli hedeflerinin Amerika Birleşik Devletleri'nin güdümünde süren terörle mücadele politikasını değiştirerek yerine diyalog süreciyle barışçıl çözüm arayışına geçmek olduğunu söyledi. Khan bu konuda da ilk adımları atarak Taliban'la masaya oturmak için görüşmeleri başlattıklarını söyledi. Pencap merkezli iki parti olan Pakistan Adalet Hareketi Partisi ve Navaz Şerif liderliğindeki Pakistan Müslümanlar Birliği Navaz İttifakı seçimlerde büyük çekişme içindeydi. İki parti lideri meydanlarda birbirleri aleyhine ağır söylemlerde bulundukları kampanyalarında büyük rekabet içine girerken İmran Khan'ın geçirdiği kaza sonrası Navaz Şerif meydanlardaki söylemlerini değiştirmiş, seçimleri kazandıktan sonra da hastanede İmran Khan'ı ziyaret ederek aralarında bir düşmanlık olmadığı mesajını vermişti.
Geride kalan seçim sürecinde Pakistan'da gerçekleşen saldırılarda 100'ün üzerinde insan hayatını kaybetti. Yapılan itirazlar sonucunda seçimlerin tekrarlandığı Karachi'de seçimlerden bir gün önce Pakistan Adalet Hareketi'nin başkan yardımcısına yönelik gerçekleşen saldırı ise siyasi gerilimin artmasına neden oldu.
Pakistan'da halk sandık başına güvenlikle ilgili endişelerin gölgesinde gitti. Taliban seçimlere kısa bir süre kala seçim bürolarına çok sayıda saldırı düzenledi. Genellikle laik ve milliyetçi çizgideki partiler hedef alındı. Seçimler öncesinde gerçekleştirilen saldırılar 150 kişinin hayatına mal oldu. Saldırılar seçim sonrasında da devam etti. Muhalif gösterilerin en çok görüldüğü kentlerden biri olan Karachi'de 19 Mayıs günü İmran Khan'ın liderliğini sürdürdüğü Pakistan Adalet Hareketi'nin başkan yardımcısı Zehra Hüseyin kurşunlanarak öldürüldü. Hareketin 2 numaralı ismi 59 yaşındaki siyasetçi akşam saatlerinde Karachi'deki evinin önünde kurşunlandı. Olayın ardından motosikletle uzaklaşan saldırganların kim olduğu halen bilinmiyor. Devlet Başkanı Asıf Ali Zerdari cinayeti kınarken Pakistan Adalet Hareketi lideri İmran Khan bunun siyasi bir cinayet olduğunu ileri sürdü. Khan, saldırıdan Karachi'de yerel yönetimi elinde bulunduran Müttahide Hareketi'ni sorumlu tuttu. Müttahide Hareketi yetkilileri ise bu iddiaları kesin bir dille reddetti. Son seçimde önemli bir çıkış yakalayan İmran Khan'ın destekçileri ise cinayetin bir an önce aydınlatılması için protesto eylemi düzenledi.
Pakistan Adalet Hareketi'nin başkan yardımcısı Zehra Hüseyin'e yönelik saldırının Pakistan Seçim Kurulu'nun kararıyla Karachi'nin bazı bölgelerinde tekrarlanacak seçimlerin arefesinde meydana gelmesi dikkat çekti. Pakistan Adalet Hareketi'nin seçimde usulsüzlük yaptığını savunduğu Karachi'de halk, parlamento ve yerel mecliste 3 sandalye için 19 Mayıs günü yeniden sandığa gitti. Bölgede genel seçimleri eski Başbakan Navaz Şerif'in lideri olduğu Muhafazakar Parti açık farkla kazanmıştı. Resmi sonuçların açıklanmasının uzun zaman alacağı belirtiliyor.
Haziran ayı başında başbakanlık koltuğuna oturacak olan Navaz Şerif dış politikada da zorlu bir sınavdan geçecek. Seçimlerin ardından Hindistan'la ilişkilerde ılımlı politikanın süreceği mesajını veren Navaz Şerif'e aşırılıkçı gruplardan tepki geliyor.
Son dönemde karşılıklı ilişkilerin normalleşme sürecine girdiği Pakistan ve Hindistan arasında şimdi 11 Mayıs seçimlerinden zaferle çıkan Navaz Şerif döneminde nasıl bir süreç yaşanacağı tartışılıyor. Şerif 1999 yılındaki Kargıl Savaşı sırasında dönemin Genelkurmay Başkanı Pervez Müşerref'i görevden almıştı. Bu süreçte Müşerref tarafından gerçekleştirilen darbe sonrasında da sürgüne gönderilmişti. Navaz Şerif 11 Mayıs seçimlerindeki zafer sonrası Hindistan'la iyi ilişkiler kurulmasından yana bir politika izleyecekleri mesajını verdi. Yemin törenine Hindistan Başbakanı Mohan Singh'i davet ettiği yolunda çıkan haberler önce Hindistan, daha sonra da partisi Müslümanlar Birliği'nce yalanlandı. Ancak Navaz Şerif dış politika ile ilgili her açıklamasında Hindistan'la ilişkilerin daha da ileriye götürülmesi konusunda kararlı bir politika izleyeceklerinin altını çiziyor. Kamuoyu bu iyi niyet mesajlarına rağmen özellikle Keşmir sorununda etkili bir sonuca ulaşılmadığı sürece iki ülke arasında ilişkilerde samimi bir yakınlaşmanın zor olduğu görüşünü paylaşıyor.
Artık Hindistan'la düşmanlık içinde bir politikadan uzaklaşılmalı. Ama Keşmir konusunda Hindistan mutlaka oradaki Müslümanların taleplerine uygun bir çözüm üretmek zorunda. Biz ilişkilerin düzelmesini istiyoruz. Ancak bu taviz vermekle olmamalı. Hindistan, Keşmir'in bağımsızlığını kabullenmeli.
पता लगा कि भाई बंद है तो पाँच कोई कहता 5 दिन के लिए, कोई कहता 6 दिन के लिए।
Hindistan kendi bildiğini yapıyor. Keşmir halkının ya da Pakistan'ın taleplerine itibar etmiyor. Bence Hindistan'la ticaret ve ilişkiler geliştirilirken Keşmir'deki kardeşlerimiz unutulmamalı.
पता लगा कि भाई बंद है तो पाँच कोई कहता 5 दिन के लिए, कोई कहता 6 दिन के लिए। हालांकि नागे वाला दिन नहीं।
Öte yandan Hizbul Mücahidin Örgütü lideri Seyyid Selahaddin, Navaz Şerif'in Hindistan'la yakın ilişkilerde bulunmasına karşı çıkarak Keşmir'de kardeşlerimize zulmeden Hindistan'la Navaz Şerif işbirliği yapmamalı uyarısında bulundu.
Uzun yıllar boyunca Pakistan için en büyük dış tehdit algısı defalarca savaştı ve Keşmir sorunu nedeniyle de aralarındaki gerilimin hiç azalmadığı Hindistan'da. Ancak 11 Eylül saldırıları sonrası El-Kaide ve Taliban terörüyle yüzleşen Pakistan'ın tehdit algısı değişti.